Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok enerjik, bomba gibiyim. Ee, ve hızlı bir oyun oynamam gerekiyor. Tabii de. Neye gidiyoruz? Race Master'a gidiyoruz arkadaşlar. Race Master'ın ikincisiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi çok enerjiyim, bomba gibiyim. Bu yüzden e, bugün full birinci olacağız. Bundan eminim. Emin değilim. Neyse. Ve e, boss levelde kalmışım ben. <laughs> Arada sırada oynuyorum sizden. Ama olsun ya. Yine affedersiniz. Neyse. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Bizi çok büyük bir kalabalık mı bekliyor onu bilmiyorum ama başlıyoruz. Kesin o beni yine geçecek arkadaşlar. Çünkü her oynadığımda beni geçiyor. Yani bu nasıl bir mantık? Beni geçiyorsa oynamanın ne mantığı var? Şu çizgiden ilerlersek oyunun prosunu bulmuş oluyoruz. Oyunun şeyini bulmuş oluyoruz. Yani tam ortadan gidersek bütün engelleri kaldırıyoruz diye düşünürseniz bu yalanmış. Evet, şu an ona yetişmeye çalışacağım. Tam şey yaptım ki. Şöyle şöyle gidiyorum. Evet. Bu kadardı. <laughs> Zıpla, zıpla. Uç, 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 uç. Evet. Bundan sonra artık. <laughs> Aa, köpek balığı. Oo, köpek balığının ağzına giriyoruz. Uh. Bir dakika, köpek balığının neresine çıkıyoruz? Ee, anlamadım ben. <laughs> Yani beyninden falan mı çıkıyoruz köpek balığının? <laughs> Çünkü yukarı doğru gittiğimiz kesin köpek balığının beyninden gidiyoruz diye düşünüyorum ben. <laughs> Bakın kaza yaptım. Bir dakika, bu kadar çok kaza yapılıyor ve arabamız hala dimdik duruyor. <laughs> Bunun mantığı nedir? Bakın tekrar kaza yaptım ve arabam dimdik şu an. Yani onun bir ezilip büzülmesi gerekmiyor muydu? Ee, çok iyi kurtardım paçayı. Oo, çok iyi uçtum. Köpek balığı yine bizi bekliyor. Hayır hayır hayır. Onun dişlerine gelirsek ne olur acaba? Ya biz köpek balığının beyninden çıkmış olmuyor muyuz? Bakın. Bu, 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 bu. Evet, başlıyoruz. Bugünün birincisi yarının birincisi olmaya karar.
Bak onlar da kaza yaptı. Kaza yapmadan geç. Sakinleşmeye çalışıyorum şu an. Aa. Aa, beşinciyi hadi geç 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 şunu. Oo, çok iyi oldu bu arada. O nasıl bir şeydi? Ben nasıl bir şeye geldim? Üçüncü beni geçti. İkinciydim, ne güzel. Ne güzel ikinciydim. Şimdi hiç durmamaya çalışacağım. Ve birinciyi geçtim. Geçtim de zaten geçemedim. De zaten. <laughs> Bak bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Murat. Ay ya, kaçıncı oldum acaba? Ya altıncı mı oldum? İlk defa altıncı oluyorum. İlk defa altıncı oluyorum. Altıncıyım. Bakın şurada skorum gözüküyor. Üçüncüyüm. Wow. Lütfen dördüncü. İkinciyim. Oo. Üçüncüyüm ha. O dördüncüyüm. Hadi. O, o, onun altından geçmiş olmuyor muyum ben otomatikman? <laughs> Bak o da kaza yaptı. <laughs> Beşinciyim şu an. Dördüncüyüm o. İkinci. Herkes tık tık. <laughs> Birinciyim. Umarım beni geçmez lütfen. Geçme geçme. Birinci bitirdim ben. Birinciyim, birinciyim, birinci. Aa, bu ne? Oha. Her zaman o ilk ortayı seçiyorum. Neden? <laughs> Neden? Evet arkadaşlar, beş dakika sonra bu video bitiyor bu arada. <laughs> Aa, ben oyunun başlamasını. <laughs> Herkes hızlı hızlı ilerliyor. Ben orada duruyorum ya. Kaçıncıyım ben? Dördüncüyüm. İkinciyim. <laughs> Tabii ki. Artık altıncıyım. Bak yine. Beşinciye. Tam ortadan gittim. Aa, ne oldu bana? Aa, bu ne? O neydi? <laughs> O neydi ya? Hadi. Oo.
Altıncı mıyım? Aa, o ne? <laughs> Bu sefer birinciyim. Bu sefer hep şeritlerden gideceğim. Dümdüz gideceğim. Hiç kimseye de bakmayacağım. Sadece engellere bakacağım. Onun dışında. Dümdüz gidersen böyle olur işte. Aa, biri beni uçurdu. Kimdir o? Ben de onu uçuracağım. Altıncıyım şu an, hayır. Ya arkadaşlar. Ya. Ama ben çok geride kaldım. Herkes gidiyor, şuna bakın. Bunu hiç sevmiyorum. Ya baksanıza. Beşinci bitiriyorum oyunu. Hatta altıncı. İstemiyorum. Bugün her zaman altıncı bitirdik. Hep birinci dedik, altıncı bitirdik her zaman. Yok artık ya. Ama hayır ya. Ama neden ya? Ay, no thanks, no thanks, no thank you very much. Thank you very very much. Ay bak yine altıncı ilerliyoruz. Bir dakika, buradan dönmemiz gerekmiyor mu? Pardon, bakar mısınız? Demek ki buradan döneceğiz. Buradan atlamamız gerek. Ha. Her zaman kenardan gitmek en iyisiymiş diyecektim. Demek ki en kötüsüymüş. Hayır. Oyuna yeniden başlıyorum. Sinir krizi geçirdim. Oyunu her zaman altıncı bitiriyoruz ya. Tekrar. Şu birinci olan hep her zaman birinci oluyor. Ha. Ha. <laughs> Bu sefer oyunu biliyorum, hatırlıyorum çok iyi. Bu ne ya? Ya ama abi. Aa, çok iyi. İntikam aldım, intikam aldım. Oh Yeah. Şu an ikinci ilerliyorum. İlerliyordum. Aa! Aa! Bu ne ya? Aa! Gol? Hayır. Finish bana ikinci oldum. <laughs> İkinciyim olsun. Bir yükselme var yine de. Yine de bir yükselme var. Bak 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 bak. Bu neymiş, ben tavuk muyum ya? Bak yine. Al. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güne çok sinirli bir şekilde bitiriyoruz. Evet, bir an önce yoga yapmam gerekiyor çünkü sinir krizi geçiriyorum. Evet. <laughs> Bir dakika, video açık mı kaldı? Oh. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.